Geldim. Yağmur mu lan burada?
Yağmur da
Hı?
kapalı kapalı.
Ha, aç aç aç.
Hayır. Evren abi kapalı dedi. Ümraniye İlçe Stadyumu'ndan herkese mutlu günler sayın seyirciler. TFF 1. Lig'in 17. haftasında Bursaspor deplasmanda Ümraniyespor'a 4-1 mağlup oldu ve Yeşil Beyazlılar yani oldukça kötü bir performans sergiledi. Mücadeleyle alakalı söylenecek çok söz var, çok olay var. Değerli Barış Yalım ve Erdinç Sülün'le birlikte bu mücadelenin bütün detaylarını sizlere aktaracağım ama Bursaspor teknik direktör kim olacak? En önemli sorulardan bir tanesi de bu. Bursaspor bu mücadeleye UEFA Meclisten dışarı teknik direktörsüz çıktı. Ali Aköz'le birlikte çıktı. Altyapı antrenörü Ali Aköz'le birlikte çıktı. Tabii ki de Ali hocamız çok değerli, çok kıymetli bir isim. Lakin Bursaspor bugün bu karşılaşmaya teknik direktörsüz çıktığını sizlere hatırlatalım, sizlere aktaralım. Mücadelede nasıl gerçekleşti, neler gerçekleşti? Size bunlardan bahsedelim. Öncelikle İstanbul'da tam bir fırtına dolu bir gün yaşanıyor. İstanbul oldukça yoğun, oldukça sıkıntılı, oldukça sorunlu olduğunu sizlere aktarabiliriz. Mücadelede Taha'nın yapmış olduğu bir faul sonucu Ümraniye ekibi penaltı kazandı ve ilk atıştan sonra kaleci Erhan başarılı oldu. Lakin Erhan bir adım önde olduğu için penaltı tekrarlandı ve Ümraniye ekibi 1-0 öne geçti. Mücadelede Kayra 61. dakikada farkı 2'ye çıkardı. Mücadelenin 68. dakikasında İsmail Yüksek farkı 1'e indirdi. Hasan Ayaroğlu'nun asistiyle beraber farkı 1'e indirdi. 84. dakikada Serkan Göksu ve 85. dakikada Burak Altıparmak'ın kendi kalesine atmış olduğu gollerle Bursaspor bugün burada 4-1 mağlup oldu. 4-1'lik mağlubiyet oldukça sıkıntılı ve değerli Barış Yalım'ı hemen yayınımıza alalım abi.
Şöyle yayına sığalım. Yani Oktay şimdi maça baktığımızda maçın başından sonuna zaten bir fiyasko var.
Nasıl maçtı? Kesinlikle abi.
Sen söyle, teknik direktör çıktı. Evet, antrenör Ali Aköz'le birlikte ama yani şurada şunu söylemek gerekiyor. Bursaspor'da Ali Aköz malzemeciden daha günahsız. Bak, malzemeciden diyorum sana, malzemeciden.
Evet.
Hiç o konulara girmeyelim zaten. Bursaspor sezon başında yaptığı hataların bedelini teker teker ödüyor. Teker teker ödüyor. Ümraniyespor'dan, yani kendileri yanlış anlamasın, mahalle takımından 4
Ya abi şu stadyum yani çok
tane yendi. Bu stadyum, bu takım, bu takım, işte şampiyon olmuş bir takımdan bahsediyoruz.
tabii ya. Yani
Maalesef Bursaspor bu noktaları hak etmedi Oktay. Hiçbir şekilde hak etmedi. En başından beri Mustafa'yı gönder, gitti. Fatih Teki'yi al, hata, gönder, hata. Al Özcan Mizati'yi hata, gönder, hata. Bu maça çıkana kadar Bursaspor, koskoca Bursaspor Kulübü 5 gündür, 6 gündür ne zaman gönderdi Özcan Mizati'yi?
kesinlikle Arkadaşlar
Antrenörü bulamıyor Oktay. Antrenörü bulamıyor. Bursaspor'un kapısına yapması lazım antrenörleri. Beni alsın, beni alsın diye. Bursaspor Kulübü antrenörü bulamıyor. Neden? Çünkü güvensizlik bir ortam, güven ortamı olmayan bir kulüp mevcut. Şimdi hangi antrenör gelecek? Bugün Yılmaz Vural'da, Tamer Tuna'da, tribünlerde. Zaten tribünlerde 3 kişi vardı. İkisi teknik direktör. Yani böylesine bir ortamda maalesef Bursaspor Ümraniyespor'dan 4 yiyor. Ümraniyespor bu ligin Oktay lideri. Yani inanılır gibi değil. Böylesine birlikte, böylesine para harcanan bir sezonda, 17 transferin gerçekleştirdiği bir sezonda böylesine kötü bir performans görmedim. Şu anda Bursaspor Oktay inanamayacaksınız izleyenlerimize söyleyeyim. Puanla değil, avarajla da değil, attığı gol sayısının fazla olmasından dolayı ateş hattında değil. Yani şu anda küme düşen takımla aynı puanda, aynı avarajda ama attığı gol fazla olduğundan dolayı puan durumunu fazla gösteriyorlar.
Ne olacak abi? Bu yolun sonu ne olacak?
Ya
Ne olacak? Gelecek ne olacak?
valla gelecekten öte Oktay bu sezonu bir kurtarmamız lazım. En başta diyorlardı ya insanlar, vallahi bu takım küme düşer. Bakın birçok taraftar, birçok Bursaspor camiasında önemli insan bunu söyledi. Bursaspor bu oyunda küme düşer. Ama hiçbirimiz tabii ki bunu ağzımıza almıyoruz. Ama kaç hafta oldu Oktay? 17. hafta bitti değil mi?
Yok, oyun yok.
17. haftada küme düşüyorum Oktay şu anda. 17 hafta. Bir bu kadar daha böyle oynarsan bu düzeyde küme düşüyorsun. Herkesin aklını başına alması gerekiyor. Yani şu anda tabii ki Bursaspor Kulübü Başkanı Hayrettin Gülgüler belki teknik direktör oluyordur ama bu kadar hatanın olduğu bir camiada maalesef teknik direktörlerde nasıl söyleyeyim ben sana tırsıyor Oktay. Yani bakmıyor. Yani diyor ki bir bana bir 24 saat izin verin diyorlar.
Evet.
24 saat araştırıyor. O yönetici arıyor, bu teknik direktör arıyor, onu alıyor. Aman diyorlar Bursaspor'a gitme. Bak ben sana açık net söylüyorum. 5-6 günde Bursaspor, koskoca Bursaspor teknik direktörü bulamaz mı? Ama bu sezon Ali Aköz'ü farklı bir isim yapsak 6. mı 5. mi ne teknik adamla çıkıyorsun farklı.
Evet.
Erzurumspor maçında da Ali Aköz çıkmıştı. Yine mağlup olmuştu Bursaspor. Maalesef Bursaspor'da umut yok. Bursaspor'da oynanan oyundan dolayı zaten bir tedirginlik söz konusu. Takım iyi oynar ama teknik direktör eksiktir. Yönetimsel anlamda bir sıkıntı vardır ama takım iyidir. Bir şey demezsin ama takım da kötü.
Takım iyi.
Yönetimde de sıkıntılar var. Teknik ekipte de sıkıntılar var. Var da var. Bursaspor taraftarı bugün inan bana Ümraniyespor taraftarı daha fazlaydı burada.
Evet.
Bak sesini de çıkaramadı artık. Yani Bursaspor taraftarı zaten sesini çıkarması gerekiyor. Camiası çıkarması lazım. Artık yumruğunu masaya vurması gerekiyor. Bu takımın bir şekilde düzelmesi gerekiyor. TFF 1. Lig'de, Spor Toto 1. Lig'de Bursaspor küme düşmeme oynayamaz Oktay.
Bu sezon kaç defa 4-7 abi bu takım? Yani Eyüpspor'dan 4, Ankara Gücü'nden 4, Ümraniye'den, ben böyle bir sezon hatırlamıyorum ama Süper Lig'deyken yani Galatasaray'dan 4-5 yiyince aman Allah'ım siz ne yapıyorsunuz diyorduk yani.
Ya 4 yiyoruz ya. Böyle bir sezon zaten böyle Bursaspor şampiyon olmuş bir takım. Süper Lig'de şampiyon olmuş bir takım. Şu anda Geçen sene bahaneye sığınabilirdi. Derdim ki transfer tahtası açılmadı, ekonomik sıkıntılar var. Genç futbolculara sığınmak zorunda kaldık ve takımın durumu böyle. Hayır, transfer tahtası açıldı, 17 transfer gerçekleştirdi. Menajerler girdi oyuna, bilmem neler girdi oyuna. Takımın durumu ortada. Maalesef bunu hak etmiyor. 1 milyar 300, 1 milyar 200, 1 milyar 300'lerde borç. TL. Euro bak uçuyor, dolar uçuyor. Bir Bursaspor uçamıyor. Şu anda 1,5 olmuştur. Hani diyorduk ya 1,5 nasıl oldu ya şaka mı bu diye. Şu an 1,5, 1 milyar 500 milyon TL borcu var Bursaspor. Tek umut Süper Lig'e çıkmak. Süper Lig bu sezon için hayal, hayal, hayal. Rüyamda görsem rüyada olduğumu anlayacağım. O noktaya getirdiler. Devre arasında ne yaparsa hamle yapacak. Şimdi Bandırmaspor'u takır takır oynuyor. İç sahada 3 gün sonra Bandırmaspor maçı var. Bu takımda umutlu musun? Değiliz. Denizli maçından da umutlu değildim. Ama Fatih Tekke faktörünü unutmuştuk bir ara. Fatih Tekke'nin o kadar teknik anlamda zaaflarının olduğunu bilmediğimizden, yani aslında bilmiyorduk, bildik, sonra gittik Denizli'de yendik. Ama şu anda en kötü takımları yani Bursaspor. En kötü. Birazcık orta sıraları ve üst sıraları zorlayan takımlara 4-5 yiyor.
Kesinlikle ki Keçiören gücü bile toparlandı abi. Yani
Keçiören gücüyle biz, ben sana söyleyeyim, deplasmanda çok zor.
bu oyun, bu kadro, bu takım çok zor.
O güne gelene kadar çok şey değişir Oktay. Bu devre arasına kadar puan kayıpları biraz daha az olsaydı en azından devre arasında bir toparlanma olur, kamp olur, transfer olur, teknik alan değiştirecekse her dakika puan kaybediyor. 18 puan zirveyle arandaki puan farkı olmuş. Kaç? 15 bu. Şu anda bayağı 15 puanla geldi yani 15. Sen zirveyi nerede yakalayacaksın 15 puan?
Bu saatten sonra.
Zaten bir sürü takım var. Maalesef Bursaspor bu dakikadan sonra zor Oktay. Erdinç Sülün de söz bekliyor. Ona da bir söz verelim. İnanılmaz üşüdük bu arada. İzleyenlerimize şunu söyleyelim. Burası bildiğiniz 0 derece falan oldu.
Yani
Eksilere geldi.
evet.
İnanılmaz bir rüzgar, bir yağmur var. Üşüdük. Takım da bizi üşüttü. Buz kestik. İnşallah bundan sonra içimizi ısıtacak olan Bursaspor'u tekrar iyi günlerde görürüz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Hemen değerli Erdinç Sülün'e. Erdinç abicim hemen seni şöyle alayım. Mücadele abi 4-1 tamamlandı. Maçı beraber izledik ve ne izlediğimizi anlayamadım. Yani
Valla birkaç farklı yerde izlemek zorunda kaldık.
evet.
Basın tribünü şartları nedeniyle. Tabii ben önce oradan başlamak istiyorum. Yani ilk defa ben Türkiye'de bir maça TSE yetkilisi görmeden girdim. Ama bu soğukta da ne kadar herhalde bir 15-20 dakika bu soğukta beklettiler değil mi?
Evet.
Yani nasıl bir yere geldiğimizin özeti.
Kapıda
Kimsenin umurunda olmayan TSE'lerini falan herhalde hiç umurunda olmayan bir yerde geldik.
bir stadyum, bir maç. Evet.
Ve ne gördük? Ben maç öncesinde konuştuğumuzda hani belki dedik saha şartları yüzünden Matthäus'u hoca tercih etmiş olabilir. Belki ayakta kalır belki diye ama nerede yani Matthäus'u bir tane olumlu hareket yaparken göremedik yine. Şimdi ya kimse kızmasın. Penaltı pozisyonu daha çok acemice. Yani birkaç hafta önce oyuna girdi, kendi kırmızı kart gördü çift sarı kartta. Hani acemi hatalarına devam etti bugün. Penaltı yaptı, çok kritik pozisyon. Ama o pozisyonda hiç gerek yok.
Yani net takımı 1-0 geriye düşmesine etkili oldu. Daha tabii altyapıdan çıkan bir isim. Başarılı olmasını istiyoruz. Hata yapacaktır. Ama işte böyle maçlarda olmaması lazım. Bir ikincisi Vakıfköy takıntısı artık olmaması lazım takım. Yani bu iş oraya geçti.
Bu sezon artık.
Bu iş uçuruma doğru gidiyor. Yani Bursaspor'u bile bile uçuruma götürüyorlar. Bile bile. Yani yayın öncesi konuştuk, maç öncesi konuştuk. Ya Bursaspor buraya teknik direktörsüz gelmemeli. Futbolcu düşünür yani. Aklında ya teknik direktör kim olacak? Soru işaretleriyle sen zaten 3-4 günü geçirmişsin. Bir de burada soru işaretlerine bir halka daha ekliyorsun. Ali Hoca'ya hiçbir şey diyemem. Kenarda gördük. Önümüz, hani hemen arkasını izledik belki de maçın bir bölümünü.
Evet.
Debelendi durduk, sinirlendik. Yapacağı bir şey yok. Ya Bruno.
Hemen abi şöyle bir öne doğru alayım.
Yani topla çok etkili bir oyuncusun ama ya kardeşim bu topla bu kadar niye ısrar ediyorsun? Bir tek İsmail ya. Yine bir tek İsmail. Canını dişine taktı. Golünü de attı. Takım havaya sokmuş zaten ama yok. Yok, yok. Kapasite bu kadar.
Takım bu kadar.
Durum bu.
Bunu
Maalesef hani tekrar tekrar söylemek zorunda kalıyoruz. Alttaki takımlar ateş gibi yakıyor ve biz o ateşin içine göz göre göre gidiyoruz. Göz göre göre gidiyoruz. Yani Bursaspor'da ben hani yayın öncesi, maç öncesi şunu dedim. Ben Bursaspor günü mü kurtarmalı, geleceği mi kurtarmalı? Hani öyle bir geniş bir planlama mı yapmalı teknik direktör seçerken? Yani bir hoca alırsın, bu sezonu kurtarsın dersin, önümüzdeki sezonda takımı hazırlarsın dersin. Ya bugün hani bir nebze o umudu bekledik şu maçta, o da yok. O da yok.
kesinlikle abi. Kesinlikle. Umarım Bandırmaspor maçı var pazar günü. Gelecek teknik direktör inşallah gelir ve
Ya inşallah Bandırma Spor maçı buradan çıkacak kötü sonuca göre teknik direktörü hani sonra açıklarız. Ya şunu düşüncesi olmamış. İnşallah. Yani onlar eskide kaldı. Biz de o dönemde çok yaşadık. Tutmuyor. Olmuyor. Yani Bursaspor taraftarının o meşhur sözü Bursaspor'da kongreler stadyumda 2 haftada bir stadyum, 15 günde bir stadyumda yapılır sözü de maalesef hani yani maalesef dememin sebebi biz bu durumları konuşmamamız lazım.
15 günde bir yapıyor. Ya, yaşamamamız lazım be. Konuşun. Sezonda evet.
Ya şurada olmamız lazım Oktay. Hani gördük değil mi?
Evet.
Bakıyorsun. Hani Ümraniyespor. Küçümsemek istemiyoruz ama ya bu stat birinci lig stadı falan da değil.
Yani Bursa'da amatör maçlardan Zaferspor falan maçları yapıldı. Araba Yatağı Spor'un maçlarını yaptığı stadyumlardan.
Canın dışına takan oyuncular var.
Evet.
Onları tenzih ediyorum ama Bursaspor'da malzeme yok. Barış'ın dediği gibi sezon başından beri yapılan hatalar. Bak sezon başında ilk dönemde çok iyiydi. Ama ne zaman ki futbolcu transferleri bir tahta açılması durumu, ondan sonraki transfer durumu masaya geldi.
Her şeyin rengi değişti. Her şey değişti.
Her şeyin rengi değişti. Herkes uzaklaştırıldı.
Sezon iptal.
Ama Bursaspor bu durumlarda kaldı.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Ne diyor? Diyecek bir şey yok.
Teşekkür ediyorum abi yorumların için. Umarım Bandırmaspor maçından sonra güzel bir oyun, güzel bir galibiyet konuşuruz. Teşekkür ederim abi.
İnşallah diyelim.
Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri TFF 1. Lig'in 17. haftasında Bursaspor Ümraniyespor'a 4-1 mağlup oldu. Oldukça kötü bir oyun sergiledi yeşil beyazlı takım. Mücadeleyle alakalı detayları sizlere tekrar vereyim. Mücadelenin 11. dakikasında ev sahibi ekip penaltı vuruşuyla 1-0 öne geçti. Karşılaşmanın ilk yarısı 1-0 tamamlandı. Mücadelenin ikinci yarısında 61. dakikada Kayra Yılmaz'la 2-0 öne geçti Ümraniyespor. İsmail Yüksek'le farkı 1'e indirdi Bursaspor ama ev sahibi ekip 84. dakikada Serkan Göksu'yla ve 85. dakikada Burak Altıparmak'ın kendi kalesine atmış olduğu gollerle buradan 4-1'lik bir mağlubiyet ayrıldı. Bu mağlubiyetin ardından Bursaspor şu anda 18 puanda olduğunu sizlere aktarabiliriz. 18 puanda Keçiören Gücü küme düşme hattında bulunan 16. sırada yer alan Keçiören Gücü ile aynı puanda olduğunu sizlere aktaralım. Yavaş yavaş Ümraniye'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bu mücadelede pek çok teknik direktörün de mücadele izlediğini söyleyelim. Tamer Tuna buradaydı, Yılmaz Vural buradaydı. Bursaspor'un teknik direktörü kararı nasıl olacak? Bunu da merak içerisinde bekliyoruz. Detaylar olduğu sürece sizleri Bursaspor'da bugünden bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.